Kulis Kıbrıs olarak vatandaşlara yeni eğitim öğretim yılını değerlendirdik. Vatandaşlar çocuklarını sıkı denetim yapılması şartıyla okula göndereceğini söyledi.
İnşallah. Ne diyeyim kızım? Bu korona belası mahvetti hepimizi. Allah size kolaylık versin. İnşallah. Temennimiz olur. İnşallah bu defa olur. Gece gündüz görürük televizyonlarda, televizyon, te, Türkiye'de televizyonu Sağlık Bakanı devamlı açıklama yapar. İnşallah olur da rahat eder çocuklar da. Çocuklar altındır.
İnancınız var mı?
Altındır. Ne yapalım?
Bilmiyorum inan. Yani şu anda ne desem <laughs> belki de doğru olmaz. Onun için biz en iyi bir şekilde açılmasından umut ediyoruz. İnşallah da öyle olur. Ya çocuklar da o beklentide. Umarım en iyi şekilde ve en iyi denetimde açılır. Biz de mutlu oluruz, çocuklar da mutlu olur. Her şey inşallah gönlünce olur çocukların. Çünkü onlar da iki senesi boş gitti. Tekrar bir senesi daha gitmelerini, boş gitmelerini istemiyoruz.
İnan
İnanıyorum. İnanmak istiyorum daha doğrusu. İnanmak istiyoruz yani hepimiz. Çocuklar da şu anda çok hevesli. Umarım hevesleri kırılmaz ve iyi bir şekilde giderler. Şu anda zaten biz o telaştayız. Okul telaşında. Çantaymış, kalemmiş, onunla uğraşıyoruz yani.
Onlar nasıl gidiyor?
Onlar da <laughs> maalesef ne yazık ki hem de çok pahalı.
Oldukça pahalı.
Şu anda benim üç çocuğum var. Biri liseye gidecek, diğeri ortaokul, o biri ilkokul. Ve şu anda ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz inanın. Yani çıktık bir yola. Ve diyoruz ki hani bu koşturmaca inşallah boşuna çıkmaz.
Çok teşekkürler.
İnşallah boşuna çıkmaz diyoruz. Hani bu masrafa bizi sokup da tekrar okullar kapanmaz. O umuduyla yani <laughs> bu yola çıktık. Tamam, ben de teşekkür
Aslında okullar bayağı uzun bir süre kapalı kaldı ve bu süreç bence yeterliydi aslında. Herkesin evden eğitimini alabilmesi için, uzaktan eğitimin gerçekleşmesi için. Çünkü çocukları eğitimsiz bırakmak mümkün değildir. Ha gerekli önlemler belki alınmıştır, açılması iyi olacak mıdır? Tartışma konusu. Dilerim sonunda üzülmeyik hep birlikte. Çünkü e, vakaların, yani okulda bir tane bile vakanın olması herkesi, bütün ailelerini ve doğal olarak bütün toplumu bağlar. Keşke mümkün olsa evden sürdürülebilse eğitim ama anladığım kadarıyla eğitim sistemimiz şu an bunu karşılayamaz maalesef.
Şimdi okullar zaten uzun yıldır, iki yıldır aşağı yukarı online sistemde devam ediliyor. Bence okulların açılmasına artık gerek var. Ama bu pandemi sürecinde sıkıntılar, sorunlar, çok problemler olduğu için e, çocukları daha çok etkileyecek. Çünkü çocuklara sosyal mesafe olayını anlatamayız. E, doğal olarak da bu çocukları da korumak lazım. Çünkü bir tane çocuk aldığında onlarca arkadaşına buluştu, bulaştırabilir.
Ondan alıp tekrar ailesine de getirebilir. Büyükler kendini bir şekilde koruyabilir. Ama çocuklar çok daha çok dikkat edilmeli. Bunu özellikle anne babalar, sınıf öğretmenleri daha çok çocukları sınıflarına girerken ateşlerinin ölçülmesi lazım. Zaten az çok belli eder, hisseder çocuğun öksürmesinden, yüzünün kızarmasından, ateşinin olmasından, bu tarz şeylerden anlaşılabilir aslında. Bence en çok iş anne baba ve öğretmenlere düşüyordur. Sınıf öğretmenlerine düşüyordur.
Vallahi ben yalnız Kıbrıs'ı takip etmem, bütün dünyayı takip ederim. Çocuklarımızın eğitimi yarı buçuk kaldı. Ne yapacağımızı şaşırtık. Çünkü bu iş ne zaman biteceği belli değil. Onun için bir plan hükümetin görevidir. Yani bir an evvel güzel bir planlama yapmaları lazım. Çocuklara aşılamaları lazım. Hocalara aşılamaları lazım. Yani bu bir günlük iş değil. Yani hükümet de ne yapacağını şaşırtı. Bekliyoruz. Ne olacak? Bu hükümetin görevidir. Bu bizim görevimiz değil. Eğitim Bakanı plan yapması lazım. Zeki adamları yanına toplaması lazım. Bu işi ne yapacaklar? Böyle havadan atmayla olmaz bu işler. Eğitim Bakanımız da iyidir. İyidir. Yani kendini bilir, kendine yapacağını bilir. Etrafındaki eski hocalar da iyidir. Birbirlerine yardımcı olacaklar. Başka çaremiz yoktur. Çaresiz kaldık.
Vallahi şimdilik var gibi. Ama ileride ne olacak hiç bilinmez. Aynen öyle.
Birçok defa denedik aslında okulları açmayı.
Denedik. Ondan sonra tekrar kapandı. İnşallah bu sefer kapanmaz. Yani bu çocuklar evde perişan olur, şey olur. Onun için yani ben görüşüm açılmasını isterim. Ama kapanmamasını da isterim.
Yani bence güvenli olabilir ama çocukların çoğu maske falan takmayacak okulda, net yani. Çünkü görürüm bazıları çıkarır okulda, takmazlar. Sınıfa girdiklerinde öğretmenlerin yanında takarlar ama teneffüslerde çoğu takmaz.